Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umuyorum iyisinizdir. iki bin yirmi dördün ilk altı ayına doğru yaklaşırken hedeflerinizi gerçekleştirmede hangi noktadasınız merak ettim. iki bin yirmi dört için hedefler koymuş muydunuz? Bu hedeflere doğru ilerliyor musunuz? Hangilerini gerçekleştirdiniz? Bir yolda düzeltme ihtiyacınız var mı? Yeniden bakma ya da daha iyi hedeflere doğru ilerlemek gibi. Bu konuda benim stratejik danışmanlığıma, e, başvurmak isterseniz seve seve yardımcı olmak isterim. Hem hedeflerinizi güzel bir şekilde gözden geçirebiliriz, hem belki kendinizde görmediğiniz daha nice imkanlar, olasılıklar var. Onları görmenize, onların ortaya çıkmasına alan açarız. Bu konuda size destek olmaktan mutluluk duyacağım. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. LinkedIn'den mesaj atabilirsiniz. Birlikte bakalım bir ön görüşmeyle hangi konularda size nasıl yardımcı olabilirim. Hep birlikte daha iyiye gitmek niyetiyle. İyi günler.